Görevimizi yaparken kimseye,
Görevimizi yaparken kimseye,
ne müvekkile,
Böyle bir usul var mı ya?
ne müvekkile, ne hakime,
ne hakime, hele ne iktidara tabiiz.
Bu yaptığınız doğru değil Sayın Beştaş.
hele ne iktidara tabi.
Sayın Beştaş, sadece bir kişi okusun bunu.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz. Fakat hiçbir hiyerarşik üst de tanımıyoruz. En kıdemsizin en kıdemliden veya isim yapmış olandan farkı yoktur. Avukatlar tarih boyu köle kullanmadılar.
Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Birleşime 5 dakika ara veriyorum. Sayın Beştaş buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Evet, bundan tam 2 yıl önce 8 Temmuz 2018 tarihinde Çorlu tren kazası gerçekleşti ve kaza esnasında Uzunköprü'den İstanbul'a doğru hareket eden yolcu treni Çorlu yakınlarından geçerken yağış nedeniyle rayların altındaki toprak menfezin kayması sonucu 5 vagon devrilmişti. Kazada maalesef 25 kişi yaşamını yitirdi, 317 kişi de yaralandı. Bu acı olay üzerinden 2 yıl geçti ancak ne bir sorumlu gereken yaptırıma uğradı ne de iktidar hesap verdi. Dahası bu acıyla baş etmeye çalışan yurttaşların sesi kesilsin diye yaptırıma uğrayan mağdurlar ve mağdur yakınları oldu. Yaşamını yitirenleri rahmetle anarken bu meselenin üzerinin kapatılmadığını hatırlatmak isterim ve iktidarın er geç de olsa, ha gecikmiş de olsak hesap vermeye davet ettiğimizi söylemek isterim. Evet, Rojbin Çetin'i burada çok konuştuk. Açıkça alenen işkenceye maruz kaldı ve son dönemlerde yaşanan işkence vakalarının sembolü haline geldi. Köpekler işkence aracı olarak kullanılmıştı. Burada çok tartıştık ve 10 gün o işkencenin üzerinden geçtikten sonra gözaltında tutuldu. Neden? Delil yaratılarak tutuklanmasını sağlamak için. Neden? İşkence izlerini iyileştirmek için ve adliyeye yürüyerek gidemeyen Rojbin Çetin dün yanlış, mesnetsiz, yalan iddialarla örgüt üyeliğinden tutuklandı. Bununla tek bir amaç var: İşkenceyi meşrulaştırmak. Biz işkencenin asla meşrulaştırılamayacağını ve Rojbin Çetin'in hakkında verilen tutuklama kararının sadece kendilerini aklamaya dönük olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz ve işkenceciler hala görevde, hala işkence yapma potansiyelleri yüksek. Bir an önce görevden alınmalarını bir kez daha bu çağrıyı yapmak istiyorum.
Buyurun Sayın.
Diğer bir mesele çok önemli, Ilısu Barajı'nın yarattığı tahribat. Botan Vadisi güvenlik gerekçesiyle yapımı süren Ilısu Barajı nedeniyle şu anda yok olma tehdidi altında. Hali hazırda baraj yapımı nedeniyle Botan Köprüsü çökmüş olup bağlantı yolları kapanmış, bölge halkı ulaşımda ciddi sorunlar yaşıyor. Köylüler evlerine dahi ulaşamıyor. Sağlık ve eğitim başta olmak üzere sosyal ve ekonomik olarak da önemli bir mağduriyet söz konusu. Güvenlik gerekçesiyle yapılan barajların bölge halkına fayda getirmediğini ve çok ciddi zarar getirdiğini buradan da ifade etmek istiyorum. Tarihsel miras olan Hasankeyf'in sular altında kalmış olması tüm ülke adına, hepimiz adına büyük bir kayıp ve gelecek nesiller için onarılmaz bir yaradır. Botan Vadisi hali hazırda Siirtliler için önemli yaşam alanlarını içinde barındırmakta olup bu yönüyle de vadinin korunması hayati önemlidir. Çünkü vadinin her iki yakasında bulunan 47 köy, ekilip biçilen bahçeler, tarım alanları, meralar, piknik alanları barajlarla birlikte sular altında kalıyor. Olası bu tehlikenin bölge halkını ekonomik, sosyolojik ve kültürel açıdan etkilediğini ifade etmek istiyorum. Mevcut durumda Şirvan'dan başlayarak Cizre'ye kadar yapılacak olan bu barajlardan Çetin, Limak, Kirazlı ve Pervari barajları bitmiş olup geriye kalanları ikisi proje, diğerleri ise yapım aşamasındadır. Barajların bölgeye ekonomik bir katkı sunmadığı gerçeğinden hareketle baraj yapımının bölgenin ekosistemine ve halkına zarar verdiği çok boyutlu bir durum söz konusu. Yine Pervari Ayvalıbağ köyü bizzat görüştüm. Çetin HES Barajı su toplamaya başladığından beri köy heyelan bölgesi diye 5 Mayıs'ta kamulaştırma yapıldı. Karşılığında hiçbir bedel ödenmediği gibi
Buyurun, buyurun Sayın.
köy halkı son derece mağdur durumdadır. Gidecek başka hiçbir yeri olmayan Ayvalıbağ köyü, köy halkı can güvenliği endişesi içerisindedir. Tespite giden jandarmalar dahi köyün yaşam için tehlikeli olduğunu ifade etmiş ve köyün boşaltılması gerektiğini vurgulamıştır. Ve birçok yurttaş da köyünü terk etmek zorunda kalmıştır. Bunu çözüm beklediğini önemle ifade etmek istiyorum. Evet, bir de Kırşehir Cezaevi var. Kırşehir Cezaevinde 61 gündür 13 mahpus tecrit ve ağır şartlar altında tutuluyor. Buradan iki kere daha söylemiştim ve hala sorun çözülmedi. Şu anda 61 gündür 13 kişinin tecritte ve dönüşümlü bir açlık grevi yaptığını bir kez daha ifade etmek istiyorum. İdare kendileriyle iletişime geçmiyor, sorunlarını çözmüyor ve bunun yerine baskı ve baskı tehditini arttırıyor.
Buyurun Sayın Beştaş.
Daha önce buradan söylemiştim. Çetin Yıldız, Emrah Kına, Saim Özdemir, Cumali Yıldırım, Ömer Hayat, Mazlum Dönder, Müjdat Korhan, Ömer Bedir, Muhammed Veysel Adım, Fırat Altun, Ali Saday, Feyyaz Gülsoy ve Mehmet Can. Bu zulmün, bu baskının bitirilmesini iktidar partisine özellikle söylemek istiyorum. Son olarak bugün barolar taslağa gelecek. Sayın Başkan, bitireceğim.
Tamam, devam edin, açık şey.
Teşekkürler. Ona ilişkin uluslararası alanda çok bilinen bir sözü, aslında avukatların sözünü buradan bütün meclisi ve Türkiye'ye okumak isteriz. Görevimizi yaparken kimseye,
Görevimizi yaparken kimseye,
ne müvekkile,
Böyle bir usul var mı ya?
ne müvekkile, ne hakime,
ne hakime, hele ne iktidara tabiiz.
Bu yaptığınız doğru değil Sayın Beştaş.
hele ne iktidara
Sayın Beştaş.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz.
Sadece bir kişi okusun bunu.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz. Fakat hiçbir hiyerarşik üst de tanımıyoruz. En kıdemsizin en kıdemliden veya isim yapmış olandan farkı yoktur. Avukatlar tarih boyu köle kullanmadılar.
Hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Birleşime 5 dakika ara veriyorum.